Çok kısa süreceğim çünkü gerçekten depolama alanım çok yok. Ve arkadaşlar sizin için gerçekten dosyalardan bir şeyler silerim ya da bir oyun oyun silerim. Sizin için bunu yaparım ama yine tek bir şey söylemek istiyorum. Sadece bir, bir duyuru videosudur. Arkadaşlar dokuz like gelirse veya e, ben görüyorum zaten kaç kişi izledi. O, o izleyenlerden kaçı? Onu tamam bak, onu abone olursa bana gerçekten ya da hepsi bana abone olursa gerçekten bilmiyorum ben, on olsa da olur. Abone olursa arkadaşlar bana gerçekten bu video aralıksız gelecektir. Gerçekten gelecektir. Çünkü video gelmeyebilir abi. Bu şeye gerçekten video gelmeyebilir. Bu arada özür dilerim yani ses geldiyse. Çünkü gözüm düştü, pardon. Şöyle kapıyı kapatalım. Bakın siz gelmesin. Evet arkadaşlar. Ee, işte böyle. Video çünkü hiç gelmeyebilir, gelebilir. Ama arkadaşlar video gelecektir yine de ama çok gelmeyecek yani. Çok günler gelmeyecek yani, kafama estiği gibi gelir, ben size söyleyeyim. iki hafta üç hafta olabilir, hatta hiç de gelmeyebilir, ben size söyleyeyim ama siz bence abonelikte durun. Çünkü büyük bir ihtimalle gelecek yine de. Ama çok gelmeyecek bence, iki hafta falan sürse bile iki hafta sonra falan gelebilir. Yani kafama estiği gibi çekerim. Ama arkadaşlar dokuz like gelirse ve abone ab-, izleyenin onu abone olursa bana gerçekten ama gerçekten e, aralıksız video gelecektir. Zaten o geldikten sonra ben bir şeyler sileceğim dosyalarımdan. E, çünkü size arkadaşlar bir sürü şey çekmek istiyorum ve size bir sürü şey hazırladım. Anladınız mı? Size bir sürü şey hazırladım. O yüzden onları silmemem lazım video için. Size anlatabiliyor muyum? Bilmiyorum. Arkadaşlar Blockmango gelsin mi onu da söyleyeyim ama yani sadece dokuz like ve on tane abone lazım. Bunların ikisini yaparsanız kesinlikle ama kesinlikle gelecektir. Video bu kadardı. Bu sadece bir uyarı videosudur. Görüşürüz.